Eve gelmedi mi?
Hayır. Henüz gelmedi. Peki neden? Çok mu rahatsızdı?
O kadar değil, bütün gece uyuyamamış. Bana dinlenmem lazım dedi, ben de tamam dedim.
Hmm. Tamam. O zaman hala yoldadır. Ha, dinle, raporu akşama kadar alırız değil mi?
Evet, raporu aldıktan sonra onu hemen doktoruna götüreceğim.
Ben de sizinle gelirim. Çok endişeliyim çünkü.
Olur. Ramşa nasıl, iyi mi?
Aa evet, iyi çok şükür, uyuyor. Aa, aa dinle, Felak Nesrin teyzesini görmeye gitti. Sana söylemiş miydi?
Ee, yenge, şu an pek müsait değilim. Seni sonra arasam olur mu?
Tamam, olur canım.
Bu nedir?
Al bak.
Felak nerede?
Felak odada uyuyor.
Bu saatte uyumak nedir?
O da aynı şeyi söyledi. Ama ben ona yat uyu dedim. Zorla yatağa girmesini sağladım. Kuzenin tam bir çılgın. Bütün bir gece kapımın önünde oturdun. Ama senin yerin benim kalbim. Kapımın önü değil.
Ali'ye niçin olmaz dedin? O futbol topunu almayı çok istiyordu.
Ben olmaz demedim yenge. Sadece Süheyl abimle gitmesi daha iyi olur dedim. Ama madem ki çok istiyor, yarın iş çıkışı alırım, sorun değil.
Bugün bir yere mi gidiyorsun?
Evet, e, Felak'la çıkıp biraz alışveriş yapacağız.
Sen ona istediğin kadar anlayışlı davran. Vakti geldiğinde ben o ipi çekeceğim.
Allah senden razı olsun kızım. Ne iyi ettin de geldin. Gerçekten Felak. Gelmeseydin kim bilir açlıktan ölecektim burada.
Böyle şeyler söyleme teyze. Allah esirgesin.
Canım, başka ne diyebilirim artık? Kendi çocuklarım beni umursamıyor bile. Sonya'nın ne yaptığını gördün.
Bana hemen gider gelirim, uzun sürmez demişti. Ama bütün günü dışarıda geçirdi.
Tamam, hadi ilaçlarını al sen. Hadi. Teyze, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle çocuğum.
Bu aslında bana düşmez ama... Teyze, bence Sonya'yı evlendirmelisin.
Evlendireyim mi?
Evet, bana sen söylemiştin. Sabiha teyzenin oğlu Asım, Sonya'yı seviyor demiştin.
Sevip sevmemesi o kadar da önemli değil kızım. Sabiha teyzen Sonya'dan haz etmiyor, araları hep bozuk. Ayrıca o Asım'ı abisinin kızıyla evlendirmek istiyor.
Bana izin verirsen Sonya'nın izdivacını Timur'la konuşabilir miyim?
Timur?
Evet, Timur'la. Neticede Timur onun eniştesi. Ondan Sonya için uygun bir damat bulmasını isteyebilirim, değil mi? Neticede bizim Sonya'nın ne eksiği var ki? Eğitimli, güzel. Hem modayı da takip ediyor.
<laughs> Modada onun üstüne yoktur. Ama kızım, bizim başka bir sorunumuz var. İnan bana yiyecek ekmeği bile zor bulurken düğün için o kadar parayı nereden buluruz biz?
Sen para kısmını merak etme. Timur bana bütün düğün masraflarını karşılayacağını söyledi. Tek rupi harcaman gerekmeyecek.
Timur ne zaman iyiliğimizi bu kadar ister oldu?
Ne düşünüyorsun teyze?
Ah, e, hiç hiç canım, yok bir şey çocuğum. Sadece düşünüyordum da Sonya da bir gün kendi evine giderse benim gibi yaşlı bir kadına kim bakar? Bu evde tek başıma ölümü beklemek zorunda kalacağım.
Sen ne diyorsun teyze? Ben senin de kızınım. Seni asla yalnız bırakmam ben. Hatta o zaman gelip benimle bile kalabilirsin. Bir arada yaşar gideriz. Ne dersin? Hı? Olur mu? <laughs> Benim canım teyzem. Pekala, sen artık uzan dinlen biraz.
Ben iyiyim kızım.
Dinlen sen, sağlığın henüz o kadar düzelmedi. Ben de bulaşıkları halledeyim.
Sana da bir sürü zahmet verdim yavrum.
Efendim, yarın gece yarısı bir uçak var. İsterseniz yer ayırtabilirim.
Hayır, çok erken. Valizimi bile hazırlayamam.
O zaman bir sonraki uçak ayın yedisinde.
Ama efendim ayın yedisinde çok önemli bir toplantınız var.
Orası öyle. Ve o toplantıya katılmazsam bütün seyahat boşa gider.
O halde yarın geceki uçağa yer ayırtalım efendim. Hazırlığı da gün içinde yaparsınız.
Tamam, biletleri aldıktan sonra haber verirsin. Sen de Kaşif'e benimle geleceğini söyle.
Tamam efendim, haberi var zaten, siz hiç merak etmeyin.
Öyleyse ben hemen biletleri alıyorum efendim.
Tamamdır. Anneme bir şey söylemedim. Peki ya Sonya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.